Ciddi misin sen? Eda biliyor mu?
Hala haberi yok. Otel ayarladım. Bir nikah memuru, iki şahit. Aslında burada olmanızı çok isterdim. Yani Saffet'in, senin, özellikle Deniz'in.
Ben de isterdim de ortalık fena karışır. Ha, Egemen ya ben hala inanamıyorum. Bana gösterdiğin o gelinliği mi aldın? Ha neyse tamam Egemen, hadi görüşürüz.
Funda, çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Ne anlatıyor Egemen yine?
Hiç.
Funda. Bak şimdi söylemezsin ileride illa ortaya çıkacak.
Egemen Eda'ya sürpriz nikah yapıyor.
Ne yapıyor?
Egemen Eda'ya sürpriz nikah yapıyor Saffet.
Başka isteğiniz var mı?
Ben telefonumu alabilir miyim acaba? Oğlumu aramam lazım. Okuldan gelmiş mi diye kontrol edeceğim.
Tabii, hemen getiriyorum Eda Hanım.
Teşekkürler.
Allah aşkına bırak Saffet. Yemin verdim.
Ver şunu.
Ya bırak. Bırak evlensinler. Herkes yerini bilsin. İrfan da. Egemen çocuğun babası Saffet. Sen neden anlamak istemiyorsun?
İrfan çocuğun babasıyım diyorsa babası. Siz bu adamdan daha ne istiyorsunuz be? Sen kendi çocuğundan vazgeçer misin ha? Söylesene. Funda bak. Eda gider o herifle evlenirse İrfan'a çocuğu da göstermezler. Onun için ver şimdi şu telefonu bana. İrfan.
Saffet!
İrfan. Seni çok aradım. Açmadın telefonunu.
Ne oldu, Deniz'e bir şey mi oldu?
Yok. Deniz iyi. Deniz'in bir şey yok. İrfan bak beni affet. Sana gelmem lazımdı. Cezaevindeyken de gelmek istedim. Gelmeye çalıştım ama gelemedim.
Saffet yapma Allah aşkına.
İrfan Eda evleniyor. Egemen şerefsizi pusu kurar gibi gitmiş sürpriz nikah ayarlamış. Nikah basıp çocuğu tamamen senden koparacaklar.
Aa, hanımefendi. Ben hallederim. Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Hadi hadi hadi. Hadi geç hadi. Hadi kardeşim hadi.
Teşekkür ederiz.
Egemen. Egemen ben buna hazır değilim. Yani her şey çok hızlı oldu. Sana evet derken bu kadar hızlı olacağını tahmin etmemiştim.
Eda, ya sen mutsuz olmak, acı çekmek mi istiyorsun? Seni asla affetmeyecek, sana asla aşık olmamış eski kocanı mı bekleyeceksin? Bak bana evet dedin. Çünkü bunun senin içinde, Deniz içinde en doğrusu olduğunu biliyorsun. İzin ver, izin ver sizi mutlu edeyim.
Bilmiyorum Egemen, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne olur üstüme gelme.
Ya her şey hazır. Ben hazırım. Evet diyeceksin, olacak bitecek.
Süleyman sen şaka mı yapıyorsun? Sürpriz dediğim bu muydu?
Sürpriz işte. Egemen'le Eda'nın evlenmesini beklemiyor muydun?
Ha, bekliyordum ya da beklemiyordum. Ha, ben burada olmak istemiyorum Süleyman.
Sebep? Egemen'le Eda ile aranda bir husumet, alacak verecek var mı ki burada olmak istemiyorsun?
Ne alakası var?
Yok artık ya. Ben sana gerçekten inanamıyorum ya. Nikah şahidi diye bir de onu mu getirdin Egemen?
Herkes bilsin istiyorum. Biz yeni bir hayata başlarken eski hayatımızdaki herkes görsün, duysun. Bak itiraz etmek için itiraz ediyorsun. Ne istediysen hepsini yaptım. Hayır demek için gerçek bir sebebin yok. Ben bir merhaba diyeyim. Geliyorum hemen.
Süleyman Bey, hoş geldiniz. İlaycığım, beni çok memnun ettin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür etme Egemen.
Egemen.
Ha. İlay, sevdiğim kadın orada kararsız ne yapacağını düşünüyor. Ne olur bana yardım et.
Niye yardım ediyorum sana ben ya?
Çünkü ben senin hala dostunum. Elinde kalan tek dostun. Ne olur. Evet. Abi şeyde...
Çözüyoruz meseleyi. Sen bir sakin ol. Sen düğüne odaklan, tamam mı? O işler ben hallet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Annem sevdiğin adamla değil de seni seven adamla evlen derdi. O yüzden de mutsuzluk içerisinde yapayalnız yoksulluk içinde öldü.
Ne güzel. Sen de annenin yolunda devam ediyorsun demek ki.
Eda niye yapıyorsun? Yapma. Egemen İrfan'ın evini çocuğunun elinden alsın diye mi yapıyorsun? Bu kadarını niye yapıyorsun İrfan'a?
İrfan'ın oğlu, İrfan'ın evi. Madem İrfan'ın umrunda değilim o zaman ben de istediğimi yapabilirim değil mi? Hem sen neden hala İrfan'ı koruyorsun? Hala neden onu düşünüyorsun? Ne hakla İlay? Seninle hainlik yarışına girmeyelim.
Eda, sen Egemen'i sevmiyorsun bile.
Bana sevgiden bahsetme İlay. Sen para için evlendin. Ben de mutlu olmak için evleniyorum.
Yani demem o ki Yalçın halletmiş. Üzerimize bir damla çamur sıçratmadan hallediyoruz. Artık bizim yerimize Özkan bitirir işini.
Kim bitirirse bitirsin artık. İrfan'ın gölgesi olmadan bir mutluluk istiyorum.
Ne diyeyim mutluluklar o zaman Eda.
Hazır mısın?
Hazırım.
Özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Egemen Kıvılcım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Hoş geldiniz.
Pardon beyefendi.
Hanımefendi burada bir nikah olması lazımdı. Nerede?
Evet ama bana davetli geleceği söylenmemişti.
Ben Egemen Bey'le Eda Hanım'a özel bir hediye getirdim, onu vereceğim. Beyler yok bir şey ya.
Ben haber veririm kendilerine beyefendi.
Bir saniye, bir saniye. Hayır yok bir şey. Bir dakika, bir şey yok ya. Bir saniye, bir saniye dur. Eda! Bırak, bırak. Bu kadar attığın kazık yetmedi. Bu sahtekarla mı evleneceksin? Beyefendi. Oğlumu katille mi büyüteceksin?
Biz evlendik, bitti gitti.
Bırak!
Defol git buradan. Atın bunu dışarı.
Bırak, bırak. Tamam dur.
Egemen neydi şimdi bu?
Ne?
Sana katil dedi.
Şahane ya. Ya şahane ya. Evliliğimizin ilk dakikalarında olanlara bak. Ya bana katil de der, başka şey de der. Sen ona mı inanıyorsun, bana mı? Lütfen, lütfen.